Merhaba kıymetli arkadaşlarım, nasılsınız? Hepinizin 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın en içten dileklerini kutluyorum. Bugün çok güzel, çok anlamlı bir gün ve bugüne yaraşır bir de marşla bugünü kutlamak ve yad etmek istiyorum. Evet, başlayalım. Dağ başını duman almış, gümüş dere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar. Yürüyelim arkadaşlar, lay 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 lay, sesimizi yer gök su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. Bu gökdeniz nerede var, nerede bu dağlar taşlar? Bu ağaçlar güzel kuşlar, yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 lay, sesimizi yer gök su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. Evet, çok güzel bir ülkemiz var ve çok güzel bir milletimiz var. Bunun için Tanrı'ya şükrediyorum her gün, her Allah'ın günü ve tabii ki de bizlerin bu memlekete sahip olmasını sağlayan gazi ve şehitlerimize saygı ve rahmetle anıyorum. Nice nice güzel zamanları kutlayalım inşallah. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.